Çok uzun zamandan bahsetmiyoruz aslında. Yakın geçmişte bile astrolojiyi sadece gazetelerdeki bir iki cümlelik burç yorumlarından ibaret olarak biliyor. Hatta falla eş tutup saçma, asılsız ya da günah olduğuna inananlar da çoğunluktaydı. Şimdi durumlar biraz değişti. Artık insanlar bu konuda daha fazla bilgi sahibi. Astrolojiyle ilgilenenlerin sayısı da, astrologlara danışanların sayısı da bir hayli artmış durumda. Çünkü daha yakın geçmişte astrolojinin bir fal ya da asılsız bir mesele olduğunu düşünmüyor olsak ve bu konuyla ilgilenmek, öğrenmek istiyor olsak bile bunu öğrenebileceğimiz, danışabileceğimiz, eğitim alacağımız kaynak azdı. Hatta biraz daha eskiye gidersek astrolojinin sadece yurt dışında öğrenilebileceği inancı bile vardı birçok insanda. Ki aslında yanlış bir inanç da değildi. Çünkü Türkiye'de eğitim alınacak kaynaklar olmakla birlikte sayıca azdı ve şimdiki gibi onlara bir tıkla ulaşmak mümkün değildi. Ne kadar garip. Yıllar yıllar önce müthiş imkansızlıklarla astroloji ilmiyle ilgilendiler. Bizse şimdi 21. yüzyılda bu ilmi yeniden keşfediyoruz. Yeniden keşfetmeye, anlamaya, öğrenmeye çalışıyoruz. Bugün astroloji konusunu tüm detaylarıyla, tüm merak edilenleriyle ele almaya çalışacağız ve astrolog arkadaşım sevgili Oya bana eşlik edecek ve bugün bu videoda Oya ile birlikte gerçekten astroloji nedir, fal mıdır, faydalı mıdır, bize neler söyler ve daha birçok soruya cevap arayarak öncelikle astrolojiyi anlamaya, keşfetmeye çalışacağız. Sonra astrolog olmak isteyenler, astrolojiyle ilgilenenler için kimler astrolog olabilir? Bu işin bir okulu var mı? Eğitim süreci nasıl işliyor gibi konular üzerine konuşacağız. Ve son olarak da astroloji şu anda ya da gelecekte bize neler söylüyor, neler söyleyecek, gündemimizde ve yakın geleceğimizde neler var sevgili Oya'dan öngörüler alacağız. Ve yine bu videoyu izleyenler arasından bir kişiye de tam kapsamlı bir harita analizi hediyemiz olur. Henüz bu kanala abone değilsen abone olmayı unutma. Şimdi bu konuşmayı çok uzatmadan ilk ve en klişe sorumla sorularıma başlıyorum. Astroloji nedir?
Astroloji Erdi, gök cisimlerinin canlı ve cansız varlıklar üzerindeki etkilerini araştıran bir bilimdir aslında. İnsanoğlunun da en eski ilgilendiği bilimlerden biridir. Öğrendikçe içine çeker. Aslında insan astrolojiye girdiğinde içine de çektiği için tutkulu bir aşktır diyebiliriz. Astroloji her yerde karşımıza çıkan bir bilim. Gökyüzünde ne varsa yeryüzünde de mutlaka o var. Sürekli kendini bize hatırlatıyor bu yüzden astroloji.
Oya, peki astronomi ve astrolojinin farkı ne? Bu da çok şey karşılaştırılan bir konu ve hatta şöyle bir şey var.
Hı hı.
Astronomiyle ilgilenenler astrolojiyi kabul etmiyor. Hani astrolojiyle ilgilenenler yine biraz daha ılımlı o konuda.
Hı hı.
Ne diyorsun bu konuda?
Şöyle Erdi, insanlık tarihinin en eski bilimlerinden biri astrolojidir.
Hı hı.
Hani böyle olunca da astrolojinin kabul edilmemesi biraz ironik oluyor. Mesela Mardin'deki evlere baktığımız zaman Güneş Tapınağı, Venüs Tapınağı, işte Mısır'da piramitlerin inşa edilmesi tamamen tapınaklara göre ve astroloji sistemine göre, gökyüzü sistemine göre yapılmıştır. 6000 yıl öncesinde aslında astronomi değil astroloji vardı.
Hı hı.
Astrolojiden aslında astronomi doğmuştur.
O zaman en önemli soruyu soruyorum şu anda. Astroloji fal mı? Çünkü bu da çok söyleniyor ya şimdi astrolojinin fal olduğu vesaire veya tarotla astrolojinin ilişkisi.
Hı hı. Astroloji fal değil kesinlikle hani. Tamamen bir bilim. İşte astrolojide harita yorumlayabilmek adına, gökyüzünü yorumlayabilmek adına matematiksel işlemler gerekiyor. Sonrasında iyi bir yorum yapabilmek için psikolojiden anlamak gerekiyor. Böyle olunca aslında birçok bilimi harmanlayıp çıkıyor ortaya baktığımızda.
Hı hı.
Tarotla ilişkisi yok diyemem aslında. Tarotla bir ilişkisi var. Çünkü bazen dördüncü evi, işte yedinci evi yorumlarken tıkandığımız yerlerde biraz sezgisel davranmamız gerekebiliyor bunlarda. Yani kişi bazen tıkanabiliyor ve burada sezgisel davranmak lazım. Burada tarottan destek alınabilir ama tarotu ondan destek alınacak kişinin mutlaka bir astroloji geçmişinin olması gerekiyor yorumlamak için. Çünkü tarotta baktığımızda birçok takvimden yararlanıyor.
Hı hı.
Ay takvimi gibi hani böyle düşünülebilir. Bunların hepsinin de temel altyapısında astroloji var.
Oya, o zaman şimdi astrolojinin bu tarotla ilişkisini konuştuk.
Hı hı.
Şimdi de kaderle ilişkisini konuşalım. Kader bir inancımız gereği yani kadere inanıyoruz ama astroloji bunun neresinde?
Hı hı. Şöyle söyleyeceğim. Astroloji ile kaderin ilişkisi şöyle. Doğduğumuz saat gökyüzünde olan birçok şey tamamen bizim kaderimizle alakalıdır. Burada işte doğum haritasında baktığımızda da doğum saatinin önemi giriyor devreye.
Hı hı.
Ama astroloji kader midir tamamen? Evet, doğduğumuz saat, doğduğumuz yer, doğduğumuz anne bizim kaderimiz.
Hı hı.
Ama şöyle örnek vereceğim ben. İşte yemek yeme isteğimiz bir kader midir? Değildir. Ya da şu bardağın rengini ben seçtim, bu kader mi? Değil. Astrolojiyle bağlantısı da burada devreye giriyor. Güdülerimizi aslında baktığımızda içgüdülerimizi yani törpülediğimizde Değiştirebileceğimiz noktalarda kader değil kesinlikle. İşte mesela bir insanla konuşuyorum, örnek veriyorum. Ona göre intikam alma hissi kader diye yorumluyor. Ama bu onun tamamen güdüsüyle alakalı.
Hı hı.
Burada insan güdüsüyle olan kısımlar, kontrol edebileceği noktalar kader değil.
Peki şimdi özellikle son dönemde astroloji çok böyle revaçta olan bir konu, bir dal oldu.
Hı hı.
Astrolojinin bize faydası ne?
Yani şöyle söyleyeceğim, hayatımızın her yerinde bize faydası var. İşte örnek veriyorum, bir araba alıyorsun.
Hı hı.
Bir arabanın da doğum haritası ve geçmişi var. Her hayatımızın her anlamında kullanabiliyoruz. İşte bir işe başlayacağız, doğru tarih nedir? İşte bir iş görüşmesi yapacağız, oradaki gökyüzündeki kavuşumlar nelerdir? Hepsi bu noktada bizim için önemli. Her şeyin gidişatını değiştiriyor. Örnek veriyorum, müthiş bir ev alıyorsun. Fakat doğru bir zamanda değil. Haritasında bir retro var. Her şey mükemmeldir ama komşusuyla ilgili sorun yaşar. Buradan dolayı işte astroloji bize haritamızda, kişisel haritada doğru yolu gösteren, neler yapmamızı gösteren, işte içgüdülerimizi ortaya çıkartan, içimizdeki potansiyelleri çıkarabilmek açısından kullanabileceğimiz çok iyi bir bilim. Özellikle çocuk sahibi olanlar, çocuklarını mesleki anlamda doğru yönlendirebilmek, onların işte içindeki potansiyelleri çıkarabilmek için kesinlikle kullanması gereken bir bilim diyebilirim.
Aslında biraz cevabını vermiş oldun ama bir sonraki sorum da şuydu.
Hı hı.
Astrolojiyle hayatımı yönlendirebilir miyimdi?
Hı hı.
Biraz cevap vermiş oldun. Bir şey eklemek ister misin bu soruya?
Yani kesinlikle yönlendirebilirsin. Yapacağın her işte, imzalayacağın her sözleşmede, alacağın bir arabada dahi astrolojiyle yön verebilirsin buna.
Evet. Şimdiki soruma da aslında yine biraz cevap verdin az önce.
Hı hı.
Yine de sormuş olayım. Nelerin astroloji haritasını çıkartabiliriz? Ya sadece insan değil anladığım kadarıyla.
Evet, tabii ki. Yani işte bir evcil hayvan alacaksın mesela. Onun gelmesi için evine doğru zaman nedir? Bunun dahi çıkartabiliyorsun. Bir arabanın, bir evin, aklına gelebilecek yani canlı ve cansız tüm her şeyin bir astroloji haritası mutlaka var.
Aslında şunu anlıyorum o zaman. Doğumu olan her şeyin haritasına bakılıyor gibi.
Evet, evet kesinlikle.
Peki Oya, şimdi 12 tane burç var.
Hı hı.
Bu 12 tip insan vardır anlamına mı geliyor? Yani her koç burcu o çerçevede, her kova burcu o çerçevede mi?
Aslında öyle değil. Şöyle, her kişi doğduğu anda kendi haritasının kombinasyonuna göre nitelik almakta.
Hı hı.
İşte örnek veriyorum, bir tek yumurta ikizlerini düşünelim. 2 dakika var aralarında ama baktığımızda ikisinin özellikleri de tamamen birbirinden farklı.
Hı hı.
İşte 12 ev olduğu için ve 12 burç olduğu için Evlerdeki gezegenlere göre burç yorumları da değişmekte.
Bu farklılığı da bu sağlıyor anladığım kadarıyla. O zaman aslında şunu anlıyorum.
Evet.
Her insanda her burç biraz var. Hangisini daha baskın aldığına göre, hangisi yerleşimine göre vesaire yorumlanıyor gibi.
Doğru, evet. Mesela sen kovasın ama direkt kovadan almıyorsun.
Evet, anlıyorum.
Her 12 burçtan illaki bir şeyler alıyorsun.
Anladım. Benim de bildiğim kadarıyla benim şu burcum şu dediğimizde Güneş burcundan bahsediyoruz aslında.
Hı hı, hı hı.
Önce şunu söyleyeyim. Güneş burcu derken neyi kastediyoruz? Güneş burcu nedir? Bizim için ne ifade eder?
Güneş burcu bizim doğduğumuz andaki burcumuz.
Hı hı.
Yani o tarihteki burcumuz. Bizim kişiliğimiz diyebilirim Güneş burcuna.
Peki bir de şeyler var işte ay burcu var, yükselen burç var.
Hı hı.
Bunlar nedir? Farkları nedir?
Yükselen burcumuz, örnek veriyorum sen doğduğunda, doğduğun anda o anda gökyüzünde İkizler Burcu yükseliyordu ve senin burcun, yükselen burcun İkizler oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ay burcumuzda kişinin tamamen işte içgüdüsüyle alakalı, örnek veriyorum işte kilo alıp verme, ondan sonrasında aşk. Ay burcumuz da bu. Aslında üçü de hep birbiriyle bağlantılı.
Şimdi anladığım kadarıyla o zaman bu burçların hepsi bizim için önemli. Hepsi bizim için bir şeyler ifade ediyor ama özellikle bu günlük burçları falan takip ederken takip etmemiz biri var mı?
Hı hı. Hı hı.
Hani güneş burcu, yükselen ay.
Aslında üçü de birbiri için çok önemli. Hiçbirinin birbirinden üstünlüğü yok. Güneş burcumuz bizim kişiliğimiz, günlük eylemlerimiz. O yüzden mutlaka Güneş burcumuzun yorumlarını okumalıyız. Ama bununla birlikte yükselen burcumuzu da okumamız gerekiyor. Çünkü dışarıdan gelen etkiler tamamen bunlar yükselen burcumuzla alakalı. Ay burcumuz, birçok insan ay burcunu bilmez ve önemsemez.
Hı hı.
Aslında ay burcu da çok önemlidir. Çünkü doğurganlığımız, işte içsel duygularımız, kilo alıp vermemiz, aşk tamamen ay burcumuzla alakalı. O yüzden mutlaka ay burcunun da okunması gerekiyor.
Üçünü de birbirinden ayıramıyoruz.
Hı hı. Evet.
Peki o zaman şeye geleyim şimdi. Doğum haritamın analiz edilmesini istiyorum.
Hı hı.
Ya hangi bilgilere ihtiyacın oluyor? Ya sadece doğum tarihimi bilmem yeterli mi?
Olmazsa olmaz <laughs> en önemlisi doğum saati. Hani doğum tarihini bildik yetmiyor. Mutlaka doğum saatinin de net olması lazım. Çok önemli. 2 dakika bile, bahsettiğim gibi tek yumurta ikizlerinde 2 dakika bile harita yorumunu değiştirirken hani doğum saati olmazsa olmazlarından, buradan önemini anlayabilirsiniz.
O zaman şimdi bana bu pası atmanı bekliyordum. Sana esas soruyu soruyorum. Bazı kaynaklarda, benim de okuduğum bazı kaynaklarda şöyle bir bilgi var.
Hı hı.
Doğum saati bilinmiyorsa işte 12 olarak baz alabiliriz diye.
Hı
Bu peki? Yani 2 dakika bile önemli diyoruz ya bir yandan da.
Evet, bunu ben daha öncesinde bir danışanım da söylemişti bana. Bunu ne olarak yazdılar bilmiyorum ama aslı olmayan bir bilgi. Kesinlikle doğum saatinin bilinmesi gerekiyor. Böyle bir şey baz alamayız.
Evet.
Yani çünkü gece 12 ile sabah 5 arasında ciddi göksel kombinasyon farkları var.
Peki bu noktada artık yeni nesil şansı tabii doğar doğmaz yazıyorlar da hani <laughs> eskiden öyle değil de doğum saatini nasıl öğrenebiliriz bilmeyenler için?
Şöyle söyleyeceğim, birçok işte hastaneler artık arşiv bölümlerinde tutuyor. Hani ben danışanlarımı ilk önce bir hastaneye yönlendiriyorum. İşte hastanenin arşiv bölümlerinden öğrenmesini tavsiye ediyorum. Ama bu olmuyorsa doğrulama dediğimiz bir teknik var. Rektifikasyonla öğrenebiliyoruz bunu. Hani bu da iyi bir eğitim almış şekil, iyi bir eğitim alınmışsa kişi rektifikasyonla ilgili mutlaka doğru bir şekilde bulabiliyor.
Peki bu astrolojiyi anlama bölümünün artık sonuna geliyoruz. Bu bölüm için şu soruyu da sormak istiyorum.
Hı hı.
Astroloji genel olarak hangi sorulara cevap veriyor? Nelere cevap veriyor?
Kısacası aslında şöyle söyleyebilirim. Başıma ne gelir sorusunun hepsini <laughs> astroloji cevap verebiliyor. İşte ruhsal durumunla ilgili örnek veriyorum. Bir terapiye başlayacaksın, psikolojik bir tedavi alacaksın ve terapiye başlayacaksın. Bununla ilgili doğru tarihe dahi cevap verebiliyor astroloji.
O şimdi ikinci bölümde en çok aranan sorulardan birine yanıtlamaya çalışacağız.
Hı hı,
Nasıl astrolog olunur? Şimdi eskiden çok daha zordu. Şimdi biraz daha kolay aslında bilgi almak.
hı hı.
Yani ben eskiden hatırlıyorum. Astroloji bizim için gazetelerden ibaretti, o köşelerden ibaretti. Biraz sana sorayım. Nasıl astrolog olunur? Bunun bir okulu vesairesi var mı?
Bir okulu var aslında Erdi. Hani mutlaka iyi bir eğitim alınarak astrolog olunuyor.
Hı hı.
Şöyle söyleyeceğim. Evet, eskiden gazete köşelerinden okuduk. Çünkü bu kadar eğitim veren yoktu ve bu kadar revaçta değildi.
Hı hı.
Bundan kaynaklı birçok eğitimci var artık. Bundan ve birçok kişi akademi kurdu.
Hı hı.
Bunlardan eğitim alarak astrolog olunabiliyor.
Peki bu eğitim süreci nasıl işliyor? Ne kadar sürüyor?
Bu tamamen yöneldiğin astrolojiye bağlı. İşte Batı astrolojisi mi, Vedik astrolojisi mi, karma astroloji mi değişiyor. Benim örnek vereceğim Batı astroloji eğitimim 2 yıl sürdü. İleri, başlangıç, orta ve ileri seviye. Ama ben şu anda karmada ilerliyorum ve karma uzun soluklu. Ve açıkçası ben karma astrolojiyi daha çok seviyorum.
Hı hı.
Bu toplamda aşağı yukarı 4 yıllık bir eğitim süreci karma astroloji.
Peki o kimler astrolog olabilir? Hani bunun bir ayrımı var mı?
Aslında Erdi baktığımızda bir ayrımı yok ama etik bazı durumlar var.
İşte bir astroloğun mutlaka haritasını yorumlayacağı kişinin haritasını doğru yorumlamalı, doğru yönlendirmeli. İşte aslında hani az önce de konuştuğumuz şey var ya, bu kadar eğitim veren yoktu, bu kadar da eğitim alan yoktu.
Hı hı.
İşte burada böyle olunca hani doğru kişiyi bulmak da çok önemli oluyor, doğru astroloğu bulmakta. Kişiyi mutlaka içindeki potansiyelleri kişinin ortaya çıkartıp haritasında mesleki anlamda işte fark etmediği alanlarda törpüleyeceği yerlerde doğru yönlendirmesi gerekiyor. Aslında etik olarak bunu yapan kişi astrolog olur ama hani ben kendi baktığım haritalarda da yorumlarda da bunlarla ilgili işte bana bunu söylemişti diyor ama haritasının her yerine bakıyorum hiç öyle bir yorum yok. Hani böyle şeylerle karşılaşabiliyoruz işte özellikle çocuk haritasına baktıranlarda hani anneler çok büyük bir karamsarlıkla geliyor ama işte aslında doğum haritamızın biz %75'ini değiştirebiliyoruz. Bunu anlatabilmeli bir astrolog kişiye. Zaten doğum haritasının hani baktırma amacımız da budur ya. İşte olumsuzluğu biliriz ve ona göre önlem alırız.
Aynen.
Hani budur, bunu yapabilen kişi astrologdur diyebiliriz.
Aslında konu şeye gidiyor, biraz işini iyi yapan kişiye gidiyor.
<laughs> Evet, kesinlikle.
Peki şeyi sorayım, yani böyle bir ayrım var mı onu da bilmiyorum ama hangi burç ya da burçlar astrolojiye, astrolog olmaya daha yatkın, böyle bir şey var mı?
Hı hı. Hı hı. Ya şöyle söyleyeceğim. Aslında benim aldığım akademilerde direkt haritamıza bakarak işte alındık biz.
Hı hı.
Ama baktığımızda direkt şu burç iyi yapar diyemiyoruz. Orada bazı göstergeler var. Mesela bir burçtan açı almıyor ama Şiron var mesela. Onun yerleştiği burçtan dolayı işte çok iyi sezgileri güçlü oluyor ve bu alana yatkın oluyor. Hani o sadece tek başına burç yeterli değil. Arka planda başka şeyler de işliyor.
Anladım. Bu yine şeye geldi aslında.
Hı hı.
Bizim tek bir burcumuz yok.
Evet.
12 burçtan da etki alıyoruz da geldi biraz.
Evet. 12 burcun yanında başka göksel cisimlerden de etki alıyoruz.
Aynen. Peki Oya, şimdi ikinci bölümün de artık sonuna geleceğiz.
Hı hı.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Astrolog olmak isteyenler için, bu ilimle ilgilenenler için önerebileceğim bir kaynak var mı?
Hı hı.
Kitap, video, film.
Aslında bir kitap ve birden fazla kitap var diyebilirim. Özellikle ruhsal astroloji, hani bu olmak isteyenlerle ilgili, astrolog olmak isteyenlerle ilgili iyi bir başlangıç. Nedir, ne değildir çok güzel anlatıyor. Ruhsal astroloji başucu kitabı olabilir. Bunu mutlaka alsınlar diyebilirim. Bununla birlikte ben çok yararlandım. Hani ilk başlarda Öner Döşer'in kitapları, özellikle Temel Kavramlar kitabı olmazsa olmazı diyebilirim. Hani eğitim alamayacaksanız bile çok etkili. Orada çok güzel açıklayıcı bir şekilde yazmış. Film olarak da düşünürsek aslında çok güzel filmler var, çok güzel diziler var. 8 Saniye Bunu mutlaka kişiler, astrolojiye başlamak isteyen kişiler özellikle karma astroloji ile ilgili 8 saniye filmini mutlaka izlemeliler.
Ben de kendi notumu alıyorum buraya. Ben de izleyeyim.
Tamam. Sonra belgesel olarak Tibet Ölüler belgeseli. Bunu mutlaka düzeltiyorum. Tibet Ölüler kitabı belgeseli mutlaka bu izlenebilir. Bir film olarak da Agora izlenebilir. Bu da güzel. Bir de dizi önereceğim. Ölümden Sonra Yaşam Var mı? Bu inanılmaz güzel bir dizi. Yine karma astroloji ile alakalı ve bu da mutlaka izlenmesi gerekiyor.
Evet Oya, şimdi astroloji ile alakalı böyle baştan sona olabildiğince detaylı bir video çekmeye çalıştık.
Hı hı.
Zaten atladığımız bir soru varsa, cevaplamadığımız bir şey varsa yorum olarak gelecektir. Belki devamını da çekeriz.
Hı hı.
Bitirmeden önce böyle bir önümüzdeki süreç için öngörülerin falan var mı bizimle paylaşabileceğin?
Şimdi Erdi, herkesin çok merak ettiği korona var. <laughs> Korona süreci. 18 Eylül'den sonra bu hastalığa ekstra çok dikkat etmemiz lazım. Yeni varyant ülkemize, yani Delta varyantı dışında yepyeni bir varyant var ve ülkemize gelişi en geç Kasım ayını bulacak. Delta varyantı evet çok bulaşıcı ama öldürücülüğü bulaşıcılığına göre daha az. Ama yeni varyantı daha ciddi bir varyant geliyor ve ekstra dikkat etmemiz lazım. Okulları soruyorlar çok fazla. Okullar evet açılacak ama kapanacak. Tekrardan çok büyük bir kapanma olmayacak göstergelere göre. Ama yine bir kapanma sürecimiz var. Bir kısıtlama tekrardan gelecek. Sonrasında deprem soruları fazla geliyor. Kasım'da bir tutulmamız var ve bu tutulma 2021'in sonuna kadar ufak çaplı bir deprem getirebilir. Asıl deprem 2022'nin Nisan ayıyla başlayıp Mayıs'ın sonuna kadar olan sürece 2022'de dikkat etmek lazım. Burada büyük ölçekli bir deprem var ne yazık ki. Bir de Erdi aklıma gelmişken bu süreçte yatırım için soruyorlar. Yatırım için olmazsa olmaz hani coin vesaire tavsiyesi istiyorlar ama ben yatırım tavsiyesi olarak ev ve arsa diyeceğim. Çünkü bundan 2 yıl sonra çarpı 4 katı olacak aldığınız her şey. O yüzden en doğru yatırım şu anda ev ve arsa.
Evet, genel olarak astrolojiyi tanımak ve anlamak ve sonrasında ilgi duyanlar için astrolog olmakla alakalı bazı soruları yanıtlamaya çalıştık. Videoyu beğendiysen aşağıdaki beğen tuşuna basabilirsin. Konu derya deniz olunca soruların da sonu gelmiyor tabii ki. Astroloji ile ilgili sorularım varsa yorum olarak onları da yaz lütfen ve gelecek videolar için kanala abone olmayı da unutma. Başta söylediğimiz gibi bu videoyu izleyenler arasından bir kişiye tam kapsamlı bir harita analizimiz olacak, hediyemiz olacak. Bunun için açıklamaları kontrol edebilirsin. İzlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.